Narin, ince güzel, bir tas su ver derdim beter. Gözüm ardında kalmış yollarım, diyemem sana
Ağladım.
Aşkın elinde pervaneyim, yüzünü dön divaneyim. Hayli zamandır yolum sana, diyemem bağlıyam sana. Aşk dediğin yanmak ise, kül olmuşum yana yana. Geceden vurmuş ay yüzü, güzelliğin beni deli eder. Gel etme böyle ayrılık ne olur, derdim bende bin bir beter. Ne olur, ne olur. Elin narin, ince güzel, bir tas su ver derdim beter. Gözüm ardında kalmış yollarım, diyemem sana ağladım. Aşkın elinde pervaneyim, yüzünü dön divaneyim. Hayli zamandır yolum sana, diyemem bağlıyam sana. Aşk dediğin yanmak ise, kül olmuşum yana yana. Geceden vurmuş ay yüzü, güzelliğin beni deli eder. Gel etme böyle ayrılık ne olur, derdim bende bin bir beter. Ne olur, ne olur.
İşte.